Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Ara tatil kampı biyoloji dersiyle sizlerleyiz. Evet gençler, bir önceki videomuzda ara tatile kadar geldiğimiz konular içerisinden canlıların temel bileşenleri içerisinden inorganik bileşiklerin tamamını ve canlıların ortak özelliklerinin tekrarını yapmıştık. Bu ders videomuzda da organik bileşiklerin özellikle tekrarını yapacağız. Hangi başlıklarımız var? Şöyle bir bakalım. Bunlar tamamen müfredatla uyumlu başlıklar arkadaşlar. Yani zaten e, bizim bu Kasım tatiline kadar işlememiz gereken yerlerde buralardı. Ama bazen bazılarımız okullarda birazcık daha gerilerde, birazcık daha ilerilerde olabilir. Çünkü normal bir süreçten geçmiyoruz. Hala koronanın etkisi zaten e, hali hazırda devam ediyor. O yüzden lütfen başlıklara takılmayın. Eğer gerideyseniz de bence ikinci o e, başlayacağımız e, kısma hazırlık açısından daha önde olmak için can kulağıyla bu videoyu dinleyin derim. Evet, karbonhidratlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Proteinler, vitaminler, nükleik asitler, lipidler, A T P, hormonlar. Enzimler de bir organik bileşik ama ben enzimleri bu ders videosu içerisinde hatırlatmayacağım size arkadaşlar. Çünkü enzimler bu ara tatilden döndüğümüz hafta normalde işlememiz gereken bir konu. Ama diğer, diğer tüm başlıklar hem organik bileşikler içerisinde yerini alıyor hem de gençler bizim bu ara tatil dönemine kadar işlememiz gereken başlıklar arasında yerini alıyor. Peki hocam organik bileşik nedir? Organik bileşik arkadaşlar yapısında karbon ve hidrojeni bulunduran, hele hele yanına bir de oksijeni koyarsak karbon, hidrojen, oksijeni birlikte bulunduran bileşiklere biz organik bileşikler diyoruz ama temel şartım karbonla hidrojen birbiriyle yan yana olsun. Bunun dışında gençler bu saydığımız başlıklar yani karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, vitaminler, A T P, nükleik asit ve hormonlar bizim organik bileşiklerimizdir. Bir de enzimler demişim. Evet, organik bileşikleri şöyle bir derledim, topladım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar karbonhidratlar kendi başına kocaman bir konu. Lipidler kendi başına çeşitleriyle birlikte kocaman bir konu. Hakeza proteinler, nükleik asitler, vitaminler oldukça uzun konular ya. Hocam biz tekrar yapıyoruz. Evet, tekrar yapıyoruz. Tekrarın mantığı şudur aslında gençler. Şunu bil, senin için en çok önemli olan şey bu. Tabii ki ara satırlardaki her bilgi çok değerli ve kıymetli. Ama gençler bu bahsettiğim ana başlıkları bildiğiniz takdirde karşınıza çıkacak soruları daha garanti bir şekilde çözebiliyorsunuz. Şimdi özellikle karbonhidrat, lipid ve proteinin bir tablosu karşımıza geldi ve bu tablo üzerinden biz aslında birçok şeyi özetleyebileceğiz. Örneğin arkadaşlar karbonhidratlarımızın en küçük yapı birimi yani yapı taşı yani monomeri nedir arkadaşlar? Monosakkaritlerdir. Ve bakın Ee, burada hemen vitaminlere geçiyorum. Çünkü her şeyi burada özetlemek istiyorum sizin için. Monosakkaritler de karbonhidratlarda üç, beş, altı karbonlu olabilirler. Ama biz üç karbonluyu çok fazla değer, değerlendirmiyoruz. Çünkü Milli Eğitim kitabında da üç karbonlu olan o triozlar dediğimiz şeyler açıkça ifade edilmiyor. Ama bizim için monosakkaritlerde beş karbonlu olan pentozlar oldukça önemli. Yine altı karbonlu olan heksozlar oldukça önemli arkadaşlar. Peki hocam pentozlar neydi? Pentozlar arkadaşlar iki tane. Riboz şeker ve deoksiriboz şekerdi. Bu beş karbonlu, bu da beş karbonlu. Riboz R N A'nın ve A T P'nin yapısına katılırdı. Deoksiriboz D N A'nın yapısına katılırdı. beş karbonlular bu kadarcık. altı karbonlu olan heksozlar ise üç taneydi. Neydi bunlar? Glikoz, fruktoz, galaktoz. Glikoz kan şekeriydi. Fruktoz meyve şekeri, galaktoz ise arkadaşlar süt şekeri olarak biliniyordu. Peki karbonhidratlarımızın bağı nedir hocam? Glikozit bağıdır arkadaşlar. Ve çeşitlerine baktığımızda monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler bizim karbonhidratlarımızın çeşitleri. Monosakkaritler şunlar, yani glikoz, fruktoz ve galaktozdu. Peki disakkaritler neydi arkadaşlar? Disakkaritler maltoz yani arpa şekeri, laktoz yani süt şekeri arkadaşlar ve sakkaroz yani sükroz. Bu neydi? Çay şekeriydi. Peki karbonhidratlardan üçüncüsü polisakkaritlere bakalım. Poli çok demek arkadaşlar. Çok sayıda glikozun bir araya gelmesiyle sentezlediğimiz büyük karbonhidratlara biz polisakkaritler diyoruz. Ve polisakkaritleri iki gruba ayırarak öğrenin. Bunlardan birincisi depo grubu, diğeri ise arkadaşlar yapı grubu. Yani depoya katılanlar ve yapıya katılanlar. Depo olanlar arkadaşlar neler? Nişasta, bitkilerin deposu ve gençler glikojen. Kimlerde depo haliydi karbonhidratların? Bakterilerde, mantarlarda ve hayvanlarda. Yapıya katılanlar ise arkadaşlar selüloz, selüloz. Hı, yazabildim. Bitkilerin hücre çeperinin yapısına katılıyordu ve azotlu polisakkaritim olan kitin, kitin kimin yapısına katılıyordu arkadaşlar? Özellikle mantarların çeperlerinin ve eklem bacaklıların dış iskeletinin yapısına kitin katılıyordu diye lütfen bilelim. Geldim ikinci başlığım arkadaşlar, lipitler yani yağlar. Yağların yapı taşına baktığımızda yağ asidi ve gliserol kabaca diyebiliriz. Neden öyle söylüyorum? Çünkü Bazı yağ çeşitlerinin e, yapı taşları birazcık daha farklı. Çünkü bazı yağ çeşitlerimiz nötral yağ, fosfolipid ve steroidler içerisinde özellikle steroidlerin tam anlamıyla yağ olmadığını, yağ benzer moleküller olduğunu söylüyorlar. O yüzden lipid deyince evet yağ asidi ve e, gliserol aklına gelsin ama kesinlikle yapı taşı budur demiyorum. Ona da lütfen dikkat et. Peki lipid sentezlemek istiyorsak yağ asidi ile gliserol arasında hangi bağı kuralım? Ester bağını kuralım ve bizim nötral yağlarımız, fosfolipidlerimiz ve steroidlerimiz olmak üzere gençler üç başlıkta inceleyebileceğimiz yağ çeşitlerimiz mevcut. Özellikle kimi bilmenizi istiyorum biliyor musunuz? Nötral yağları bilin. Yani gençler trigliseritleri bilin. Peki hocam nasıl sentezleyeceğiz trigliseritleri? üç yağ asidi artı bir gliserolü alacaksın. Bir tane nötral yağ sentezleyeceksin. üç molekül açığa su çıkartacaksın. Ve her zaman su sayısı bağ sayısına eşittir diyeceğim. Yani üç tane su molekülü açığa çıktıysa üç tane ester bağı kurmuşsun demektir. Nötral yağların yapısına katılan yağ asitlerinin ise arkadaşlar bir kısmı doymuş yağ asidi, bir kısmı ise doymamış yağ asidi. Doymuş ne? Doymamış ne? Hocam eğer bir karbon atomu varsa elinizde ve bu karbon atomunun yapısındaki bağların tamamı tekli bağ ise ve her birisi hidrojen ile doyurulmuşsa doymuş yağ asidi. Eğer bir karbonunuz varsa ve bu karbonun etrafında bir tane dahi çiftli bağınız varsa arkadaşlar bu da sizin için doymamış yağ asididir. Buna da dikkat edin lütfen. Evet. Fosfolipitler arkadaşlar. Fosfolipid dediğinizde ise aklınıza şu gelsin lütfen. iki yağ asidi artı bir gliserol artı bir fosfat bir araya gelecek. Bir fosfolipid sentezleyeceksiniz ve yine tabii ki bağ sayısı kadar açığa ne çıkaracaksınız? Su çıkartacaksınız. Bununla birlikte arkadaşlar fosfolipitin yapısını muhakkak bil. Burası baş, burası kuyruk kısmı. Fosfolipid bir baş iki kuyruk kısmından oluşur ve baş hidrofiliktir, suyu sever, kuyruk hidrofobiktir, suyu sevmez ve özellikle gençler fosfolipid hücre zarının yapısına katılır diye bil. Steroidler az önce de söylediğim gibi arkadaşlar yağ türevi, yağa benzeyen moleküller ve Özellikle steroidler bazı hormonların yapısına katılıyordu. Eşeysel hormonlar gibi bazı hormonların yapısına katılıyordu. Ee, bizim kolesterol dediğimiz e, önemli moleküllerimizden bir tanesi steroid yapılıdır. E, kolesterolü hep günlük hayattan kötü bir şeymiş gibi biliriz biz. Çünkü hastalığını biliriz genellikle. Ama aslında iki tip kolesterol vardır. İyi kolesterol, kötü kolesterol diye. İyi kolesterolümüzün yüksek olması, kötü kolesterolümüzün düşük olması gerekiyor. Çünkü kolesterol arkadaşlar hücre zarına dayanıklılık kazandırıyor. Hatta kan tahlili yaptırdığınızda H D L ve L D L diye iki farklı ifade çıkar. Bunlardan birisi iyi, diğeri kötü kolesteroldür. Geldim arkadaşlar proteinlere. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Amino asitler arasında peptit bağı kurulur ve iki tane e, amino asit bir araya geldiğinde dipeptit, üç tane geldiğinde tripeptit, hatta çok fazla bir araya gelirse buna da biz polipeptit diyoruz arkadaşlar ve protein sentezinin yapıldığı organeli mutlaka bil. Ribozom organelinde yapılır protein sentezi ve protein sentezini kontrol eden mekanizma gençler D N A'mızdır. Yani sen bir protein sentezi yapacaksan D N A'dan şifre ve komut almak zorundasın diyeyim. Bu üç tane başlığı bu şekilde tekrar etmiş olayım. Geldim arkadaşlar vitaminlere. Vitaminler enerji verici değil. Ama hocam işte vitamin alın, vitamin alın niye diyorlar? Çünkü düzenleyiciler. Çünkü gençler yapıcı, onarıcılar ve asla sindirime uğramıyorlar. Çünkü sindirime uğrayacak kadar büyük değiller. Haliyle zardan geçebiliyor mu bu moleküller? Evet, geçebiliyor arkadaşlar ve biz vitaminleri iki grupta inceliyoruz. Suda eriyen vitaminler ve yağda eriyen vitaminler diye. Suda eriyen vitaminlerde B ve C vitamini var. Yağda eriyen vitaminlerde ise A, D, E, K, yani ne diyoruz kısaca? A D E K diyoruz değil mi? Daha böyle düz bir şekilde A D E K diyoruz. A vitamini vücudumuza e, öncül maddelerle alınıyor. Karoten, provitamin A dediğimiz moleküller olarak alınıyor ve karaciğerde aktifleşerek A proteini olarak göre A vitamini olarak görev yapıyor. Özellikle hücre yenilenmesinde, hücre bölünme hızının arttırılmasında arkadaşlar e, önemli bir göreve sahip A vitamini. Ve eksikliğinde açığa ne çıkıyor ne yazık ki? Gece körlüğü çıkıyor arkadaşlar. Yağda eriyen vitaminlerimizin fazlasının karaciğerde depo edildiğini mutlaka bilin. Suda eriyen vitaminlerin fazlasının ise arkadaşlar günlük idrarla dışarı atıldığını mutlaka bilin. O zaman A vitamininin fazlasını aldın. Yedin, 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 havuç, havuç yedin veya karotin içerikli bazı e, besinler tükettin. Fazlası nerede depo ediliyor? Karaciğerde. Ama lütfen dikkat. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Azını da çoğunu da istemiyoruz. Çünkü A vitamininin fazlası toksik etki yapar ve zehirler arkadaşlar insanı. D vitamini gençler. D vitamini de vücudumuza doğrudan D vitamini olarak alamıyoruz. Şimdi besinleri tükettik. Öncül bazı D molekülü maddeleri aldık veya öncül maddeler aldık. Bu öncül olan maddeyi derinin güneş görmesiyle birlikte aktifleştiriyoruz ve D vitamini aktif görev üstlenmiş oluyor. Ne işe yarıyor hocam D vitamini? Özellikle gençler kalsiyum gibi kemiklerin güçlenmesinde görev alan bazı minerallerin emilimini hızlandırıyor. Haliyle vücudunda yeteri miktarda D vitamini yoksa yeteri miktarda kalsiyumu ememezsin. Bu ne demek? Vücudun mineralsiz kaldı. Vücut mineralsiz kalırsa arkadaşlar kemikler zayıflar. İşte raşitizm gibi, osteoporoz gibi bazı hastalıklar açığa çıkabilir. E vitamini özellikle antioksidan özelliğe sahiptir arkadaşlar. E vitamini hücrelerin yenilenmesinde, yaraların iyileşmesinde görev alır. Eksikliğinde kısırlık görülebilir. K vitamini bağırsaklarımızda yaşayan, bizimle birlikte yaşayan bazı faydalı bakteriler tarafından üretilir K vitamini. Yani bizim şu anda bağırsaklarımızda bizim faydamız için uğraşan bazı özel bakteriler var. Bizim için tüm bakteriler kötü değil. Bizim için tüm arkeler kötü değil. Bizim için tüm mikroskopik canlılar kötü değil arkadaşlar. Bunların bazıları faydalı. Aynı şekilde bu faydalı olan bakteriler bize vitamin üretebiliyorlar. Ve K vitamini vücudumda ne işe yarıyor? Lütfen dikkat et. Kanın pıhtılaşmasını kolaylaştırıyor. Yani hani bir yeriniz kesildi, kan akıyor. O akan kanı durdurmak için tampon yapıyoruz ya biz. Bir taraftan da vücut onu pıhtılaştırmak için bazı elemanlar sentezliyor, moleküller sentezliyor. Bu sentezleme eylemleri esnasında e, K vitamine ihtiyaç duyuyoruz. Eğer yeteri miktarda K vitamininiz yok ise kanınız geç pıhtılaşır. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, çok küçük kesiklerden dahi ne yazık ki çok ciddi kan kayıpları yaşayabilirsiniz. Suda eriyen vitaminlere geldim. Fazlasını idrarla dışarıya atıyormuşum. B vitaminine baktığımızda arkadaşlar aslında bir sürü farklı işleve sahip B vitamini. Özellikle e, baklagillerde, e, bu e, ne deriz biz onlara? İşte fındık, fıstık, ceviz gibi besinlerde fazlaca bulunur ve e, eksikliğinde beriberi ve pellagra dediğimiz hastalıklar açığa çıkar arkadaşlar. Hatta B vitamininin de grupları vardır ama müfredatta yok. İşte B iki, B üç, B on iki gibi. En çok B on ikiyi ve B ikiyi duyarsınız. Çünkü çok fazla eksikliğini hissettiğimiz vitaminlerin başında yer alır arkadaşlar bunlar. Neden fazlaca hissediyoruz eksikliğini? Çünkü hani o gün çok yedin mesela e, ceviz örneğin.
Çok fazla var ya, vücut şunu demiyor yani işte ya ben bunu saklayayım da işte olmadığı gün sana vereyim demiyor. Vücut diyor ki bunu fazla almışsın, ne yapalım, idrarla dışarı atalım. Bir gün sonra ceviz yemedin, B vitamini yok gibi bir durum var açıkta. Haliyle gençler işte çok fazla e, unutuyorsanız, işte çok fazla uykunuz geliyorsa, şu an beni böyle canlı kanlı dinleyemiyorsanız, benim bu kadar canlı kanlı olmama rağmen belki de böyle bir durum vardır. Aklınıza şüphe sokmuş olmayayım ama B on iki özellikle çok çok önemli. Özellikle arkadaşlar böyle algılamada sorun, uyuşukluk, hep uyuma isteği varsa tabii ki bu şu andaki yaş durumunuzdan, büyüme, gelişme, uzama durumunuzdan dolayı da olabilir. Bazı kısa boylu arkadaşlar inşallah hocam diyorlar, biliyorum şu an içlerinden, ama B vitamini gerçekten çok çok önemli. Muhakkak e, standart günlük besin gıdalarıyla vücudunuzu almaya çalışın. Ama atıyorum işte ben hocam asla balık yemem, hocam ben asla şunu yiyemiyorum, asla bunu yiyemiyorum diyorsanız o zaman destekleyici farklı ürünler belki kullanmak da gerekebilir. Geldim C vitaminine. Şimdi önümüz kış ya arkadaşlar. En çok duyacağımız vitaminlerden birisi C, C, C diyecekler. Hatta son iki senedir çok fazla C diyoruz biz. Ne işe yarıyor arkadaşlar? İmmün sistemi güçlendiriyor. Yani bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. E, hastalığa yakalanmamızı belli bir ölçüde engelliyor. Hastalığa yakalandıysak da en az hasarla onu atlatmamızı sağlıyor. Vücudunda eksikliği varsa evet bağışıklık sistemin zayıflıyor. Daha sık hastalanıyorsun. Hastalıkların daha uzun sürüyor ama bununla birlikte bir de diş eti kanaması dediğimiz skorbut hastalığı açığa çıkıyor. Geldim A T P başlığına arkadaşlar. A T P eşittir enerji mi? Tam anlamıyla de, değil. Enerjinin e, bir yerde bir şekilde moleküle dönüşmüş hali, depo hali diyebiliriz aslında. Ve tüm canlılar enerji üretmek ve enerji tüketmek zorundadır. Peki hocam A T P'nin yapısında ne var? Şöyle bir gelin bakalım arkadaşlar. Bir adenin bazı var. Bir riboz şekerim var. Üç tane de fosfatım var. Ve bu bir sürü küçük küçük moleküller birbirlerine bağlanmışlar arkadaşlar. Neyle bağlanmışlar bakalım. Baz şekere glikozit bağıyla bağlanmış. İsmini bilmek zorundasın. Lütfen bil. Yani zorundasın ifadesini kullanmak istemiyorum ama gerçekten şu an öğrendiğin bilgiler ileride senin için o kadar böyle rahatlatıcı olacak ki lütfen bunu hatırlayarak, bunu düşünerek, bunu hayal ederek bunları e, dinlemeye çalış. Hep çıkacak karşına. D N A, R N A'da da aynı yerde glikozit bağı var ya. O yüzden işin çok kolay aslında. Baz ile şeker arasında glikozit bağın var. Şeker ile fosfat arasında, birinci fosfat arasında ama ester bağın var. Son iki fosfatlar arasında fosfat bağın var. Ya da gençler bazı kaynaklar buna yüksek enerjili bağlar derler.
Evet, yüksek enerjili bağlar. Bir baz, bir şeker bir araya geldiğinde bunun ismi adenozin. Bir baz, bir şeker, bir fosfat bir araya gelirse bak adenozin mono bir, mono fosfat A M P. İki tane fosfat varsa adenozin di fosfat. Üç tane fosfat varsa adenozin tri fosfat diyorsunuz arkadaşlar. Ve şu bağı kopardınız ya. Şu bağı kopardığınız zaman şu fosfatı yok say, ne oldu? A D P. İşte şu bağın kurulu olduğu yerde açığa e, bir miktar enerji çıkıyor. Bağı koparmanızla birlikte bir miktar enerji serbest kalıyor. İşte ben şu anda konuşuyorum ya böyle car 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 babamın hayrına. İşte gençler, ben şu anda A T P'min o son fosfatını habire koparıyorum. Kopardıkça açığa çıkan enerji benim şu anda canlı kalmamı, yaşamsal faaliyetimi sürdürmemi veya diğer tüm aktivitelerimi yapmamı sağlıyor. Peki hocam bunu da koparabilir miyim? Tabii ki koparabilirsin. Aktif olarak şunu koparırsın. Bunlara ad verelim mi? A fosfat bağı, B fosfat bağı diyeyim. Aktif olarak A'yı koparırsın ama ihtiyaç halinde B'yi de koparırsın arkadaşlar. Ama şurada enerji var mı? Hayır. O halde şu bağlar arasından bir, iki, üç, dört tane bağım arasından asıl enerjinin nerede olduğuna bakalım mı? Enerji burada ve burada arkadaşlar. Buralarda enerji yok. Lütfen dikkat et. Enerji yani A T P hücre içinde üretilir, hücre içinde tüketilir. Hücreden hücreye A T P transfer edilemez diye bilin müfredat bilgisi olarak. Bunun dışında gençler bakın, eğer bir canlı enerji üretiyorsa, yani A D P'ye fosfat bağlıyorsa buna fosforilasyon diyoruz. Eğer A T P'den fosfat kopartıyorsak defosforilasyon ismini vereceğiz. Evet, en tatlı konu başlığım sizi en az yoracak, hatta hiç yormayacak konu başlığım hormonlar. Çok hücreli or- organizmalarda özellikle vücudun belirli bölgelerinde sallanıyor, salgılanıyor. Örneğin gençler, tiroksin hormonu şuracıkta tiroid bezimde salgılanıyor. Veya insülin, glukagon pankreasımda salgılanıyor arkadaşlar. Veya e, nedir işte gastrit hormonu nerede salgılanıyor? Midemde salgılanıyor gibi. Ve salgılandıkları organda veya salgılandıkları organ veya dokunun dışında görev yapan, vücudumuzda büyüme, farklılaşma, metabolizmayı hızlandırma veya yavaşlatma gibi fizyolojik birçok olayı düzenleyen moleküllere biz hormon diyoruz. Hormonlar protein yapılı olabilir, amino asit yapılı olabilir ve steroid yapılı olabilir arkadaşlar. Östrojen, progesteron, testosteron, tiroksin, adrenalin, noradrenalin Gibi bizim birçok vücudumuzda görev yapan hormonumuz var. Geldim nükleik asitler başlığına. Nükleik asit nedir gençler? D N A ve R N A'dır. Hem D N A'nın hem de R N A'nın yapısında nükleotit vardır. Peki hocam bir nükleotitin yapısında ne var? Bir baz, bir şeker, bir fosfat var. Olmazsa olmaz bu bilgiyi bileceğim. Bak şimdi bu bilgi aslında neye benziyor biliyor musun? A T P'nin de yapısına benziyor. Bak baz, şeker, fosfat gördün mü? Aynı şey burada da var. Baz, şeker ve fosfat. Ama bu baz illa adenin olmak zorunda. Bu şeker illa riboz olmak zorunda değil. Ama fosfat aynı fosfat. Her yerde aynı fosfat arkadaşlar. Bir baz, bir şeker, bir fosfat ya. Bu küçücük moleküller bir araya geldi. Arasına ne kuracağım? Tabii ki bağ. O yüzden baz ile şeker arasına ne kurdum? Glikozit bağı. Az önce de öyleydi. Aynı bilgi bak kendini tekrar etti. Şeker ile fosfat arasına ne kurdum arkadaşlar? Fosfoester bağı kurdum. Ve eğer diyorum baz ile şeker bir araya gelirse buna nükleozit denir. Eğer bir baz, bir şeker, bir fosfat bir araya gelirse buna da nükleotit denir arkadaşlar. Peki bizim organik bazlarımız neler? Pürin ve pirimidin olmak üzere iki grupta incelenebilir bilen bazlarımız var bizim arkadaşlar. Pürin bazları nedir? Adenin ve guanindir. Pirimidin bazları nedir arkadaşlar? Pirimidin bazları timin, sitozin ve urasildir arkadaşlar. Bunlar kendi içerisinde bu şekilde gruplandırılmıştır ve bununla birlikte bakın şimdi adenin, guanin ve sitozin hem D N A'da hem de R N A'da ortaktır. Ancak timin sadece D N A'da, urasil sadece R N A'da bulunuyordu. Bu da en önemli ayırt edici özelliklerimizden bir tanesiydi. Peki pentozlar neler arkadaşlar? Pentozlarımız riboz ve deoksiribozdu. Riboz R N A'nın yapısına katılıyordu. Deoksiriboz ise arkadaşlar D N A'nın yapısına katılıyordu. Ve bakın bizim kaç çeşit bazımız var hücrelerimizin içerisinde? bir, iki, üç, dört, beş çeşit bazımız var. beş çeşit bazım var. Lütfen bunu unutma. Adenin, timin, guanin, sitozin, urasil. Tamam mı? beş çeşit bazın var. Bunu ben yazılı hazırlık çalışmasında da söylemiştim ama çok fazla yorum almışım oradan. beş çeşit bazının olduğunu unutma. Bir de sana ne soracak biliyor musun? Kaç çeşit nükleotitin var diyecek. Sen de diyeceksin ki sekiz çeşit nükleotitim var diyeceksin. İşte herkesin kafası burada karışmış. Niye hocam yani beşten sekize nasıl çıktın diyor. Ben de diyorum ki bak şimdi sen şuraya adenini koydun ya. Buraya ya deoksiribozu ya da ribozu koymak zorundasın. Deoksiribozu koyduğunda bu D N A'ya ait adenin nükleotiti oluyor. Yani adenin hem D N A için e, kullanıyorsun hem de deoksiriboz yerine riboz koyarsan da kullanıyorsun. Yani adenini iki farklı nükleotite dönüştürerek de kullanıyorsun. Tamam mı? E, o zaman şöyle düşün lütfen. D N A'da adenin, timin, guanin ve sitozin var. Peki R N A'da adenin, urasil, guanin ve sitozin var. dört tane nükleotit burada var ki bunların şekeri deoksiriboz, bunların şekeri ise riboz. Yani şu adeninle şu adeninle şu adenin aynı değil. Adeninler aynı da nükleotitler aynı değil. Çünkü birinde adenin nükleotiti deoksiriboza bağlı, diğerinde ise riboza bağlı. D N A'ya ait dört nükleotitin, R N A'ya ait dört nükleotitin hücrenin içerisinde o yüzden sekiz çeşit nükleotitinin olduğunu, beş çeşit bazının olduğunu lütfen unutma. D N A arkadaşlar senin kalıtım ve yönetim materyalin. R N A ise protein sentezinde görev alıyor. Haliyle bunların arasında bazı farklar ve ortak özellikler var. Ben çok fazla kafanızı böyle karıncalandırmayayım diye fix klasik soru kalıbıyla karşınıza gelip tekrarımı yapıyorum. Yani ne yaptım gençler? Karşılaştırma yaptım ve hemen başlıyorum. D N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin bazları varken R N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve urasil var. Yani burada urasil, burada timin olduğuna lütfen dikkat et. D N A'nın yapısında deoksiriboz şeker, R N A'nın yapısında ise riboz şekeri var. D N A çift zincirli, R N A tek zincirli arkadaşlar. D N A kendini eşleyebilir ve ihtiyaç halinde onarabilir. Ancak R N A kendini eşleyemez ve onaramaz. Çünkü R N A tamamen D N A'ya bağlı. D N A ökaryot hücrelerin çekirdeğinde, çekirdekçiğinde, mitokondrisinde, kloroplastında, prokaryotların ise sitoplazmasında bulunabiliyor. Ama R N A öyle mi? Bak şimdi çekirdekte var, çekirdekçikte var, sitoplazmada var, mitokondride var, kloroplastta var. Sitoplazma ve ribozomun yapısında bulunuyor arkadaşlar. Yani birçok farklı yerde R N A yer alıyor. D N A'da adenin bölü timin toplam adenin toplam timine eşit. Toplam adenin bölü toplam timin bir. Toplam guanin toplam sitozine eşit. Guanin bölü sitozin bir. Pürin bazları pirimidin bazlarına eşit. Pürin bölü pirimidin bir arkadaşlar. Ama R N A'da böyle bir şey yok. Bir eşitlik yok. Böyle bir oran, orantı yok. D N A'nın da yapısında fosfat var. R N A'nın da yapısında fosfat var. Ah şükür ortak özellik çıktı diyorsunuz değil mi? İkisinde de beş karbonlu şeker var ama burada riboz, burada deoksiriboz var. İkisinde de organik baz var ama bazı bazlar ortak değil arkadaşlar. Evet sevgili gençler, organik bileşikler dedik mi?
Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler, nükleik asitler, A T P ve hormonlar başlığının tekrarını yaptık. Neye değinmedim? Enzimlere değinmedim sadece. O zaten Kasım tatilinden sonra göreceğimiz bir konu. Şimdilik burada tamamlamış olalım. Her birinize şimdiden harika bir tatil diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel dinlenin ve sağlığınıza lütfen dikkat edin.